Merhaba sayın seyirciler, yeni bir Avrupa gündemine hoş geldiniz. Dünkü yayınımızda Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un çeşitli temaslarda bulunmak üzere Almanya'ya geleceğini ifade etmiştik. Ve bu görüşmelerde asıl olarak Türkiye'ye seyahat uyarısının kaldırılması olacağını dile getirmiştik. Tabii ki her iki bakan bugün sabahtan itibaren mevkidaşlarıyla görüşme halinde ve Mevlüt Çavuşoğlu ile Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas görüşmelerin ardında ortak bir basın toplantısı düzenlediler ve bu basın toplantısında özellikle Türkiye'ye seyahat uyarısının kaldırılması önerisinin kabul edilmediği açıklandı. Heiko Maas böyle bir şey mümkün değil dedi. Türkiye tarafı ise Mevlüt Çavuşoğlu özellikle elindeki dosyalarla, bilgilerle Almanya'ya seyahat uyarısının kaldırılması teklifiyle geldiklerini dile getirdi. Çünkü Türkiye'deki vaka sayıları hakkında bilgi verdi. Özellikle turizm sektörünün bu süreçten büyük şekilde etkilendiğini ama yerelde Alman yetkilileriyle birlikte ortak çalıştıklarını otellerde, havaalanlarında, dolayısıyla Türkiye'ye Alman turistlerinin gelmesinin önünde hiçbir engelin olmadığını söyledi. Bu konuda ZÜT TÜV'le birlikte çalıştıklarını, bunlar ortak standartların en azından turizm sektörü açısından uyulması gereken ortak uluslararası standartlar konusunda çalışma yapıyor ve bu çalışmalarda Alman firmalarının onay verdiğini söyledi Mevlüt Çavuşoğlu. Ama dediğimiz gibi Almanya şu anda bu öneriye soğuk baktı. Çünkü vaka sayısı Türkiye'deki durumun sürekli artış içerisinde olduğunu dile getirdi Heiko Maas. Ama burada tabii ki önemli olan sadece Almanya'nın bu konuda tek başına karar veremeyeceğini de söyledi. Biliyorsunuz bu hafta içerisinde Avrupa Birliği, daha doğrusu Avrupa Komisyonu 14 ülke vatandaşlarının Almanya'ya gelmesi konusunda bir karar almıştı. Ama bu liste içerisinde Türkiye yok ve daha önce de biliyorsunuz hem Avrupa Birliği hem Almanya Avrupa Birliği içerisinde serbest dolaşımı öngören bir karar almışlardı ve toplam Almanya açısından baktığımızda 31 Avrupa ülkesinden insanlar serbest bir şekilde Almanya'ya gelebiliyorlar. Avrupa Birliği dışındaki ülkelerin sayısı ise Almanya için 8 ve Avrupa Birliği için ise 14. Ama özellikle Türkiye'ye gidişler konusunda verilen seyahat uyarısında bölgedeki, Türkiye'deki gelişmelerin önemli bir rol oynadığını ifade etmiştik. Daha sonra Robert Koch Enstitüsü Türkiye'nin içinde olduğu 160 ülkeyi aynı zamanda seyahat uyarısının verildiği ülkeler ve riziko ülkeleri olarak tanımlanmıştı. Dolayısıyla Alman turistlerinin büyük çoğunluğunun bu yıl Türkiye'ye gitmeyeceği söz konusu. Tabii ki bakanlar arasında değişik düzeylerde görüşmeler gün boyunca devam edecek ama Almanya cephesinden verilen çağrıya baktığımızda en azından 31 Ağustos tarihine kadar Almanya'dan turistlerin Türkiye'ye gitmesi pek mümkün görünmüyor. Yani Reisewarnung dediğimiz seyahat uyarısı bu tarihe kadar geçerli olacak. 31 Ağustos'tan itibaren ise yeni bir düzenleme yapılacak. Yeniden gözden geçirilecek. Daha doğrusu ülkelerin durumu eğer o tarihten itibaren Türkiye'nin durumunda sunulan belgelerin de etkisiyle Türkiye'nin durumunda bir değişiklik olursa o zaman 31 Ağustos'tan sonra bir normalleşme olabilir. Ama burada da Almanya'nın belirlemiş olduğu son bir hafta içerisinde 100 bine 50 kriteri var. Yani 100 bin kişinin yaşadığı yerde 50 kişiden fazla insanın koronavirüsüne yakalanmaması gerekiyor. Almanya'nın belirlemiş olduğu bu kriter hem Almanya için geçerli hem de Almanya'ya gelecek olan ülkelerin durumu ve bölgelerin durumu açısından önemli. Benzer bir durum tabii ki Avrupa Birliği içinde geçerli. Avrupa Birliği Komisyonu şu anda bunun 100 bine 16 ve daha altı olarak ifade edilmişti. Yani 100 bin kişinin yaşamış olduğu bir bölgede en fazla 16 kişi koronavirüsüne yakalanabilir. Bu eğer Avrupa'ya gelmek istiyorsa tabii ki şu anda Türkiye'nin durumu bu kriterlerden uzak ama dediğimiz gibi hijyen kuralları alındığı takdirde turistlerin gitmesi konusunda Türkiye'nin vermiş olduğu güvenceler var. Otellerin buna göre düzenlenmiş olduğu ifade ediliyor. Havaalanlarının buna göre düzenlendiği ifade ediliyor ve özellikle termal kameralarla ateşi yüksek olan yolcuların hemen kontrol ve teste tabi tutulacağı havaalanlarında dile getiriliyor. Ama bütün bu güvenceler şu anda Almanya'yı ikna etmemiş görünüyor. Dolayısıyla şu anda bu seyahat uyarısı kaldırılmadı. Tabii ki Mevlüt Çavuşoğlu'nun Berlin ziyareti sırasında konuşulan sadece turistlerin Türkiye'ye gitmesi değildi. Bunun yanında uluslararası konular da vardı. Özellikle Suriye'nin durumu ama Libya'nın durumu ve diğer Avrupa Birliği müzakere meseleleri de bu gündem ve görüşmeler içerisinde yer aldı. Özellikle de Libya'nın durumu son haftalarda epey gündemde ve Fransa ile Türkiye arasında biliyorsunuz Akdeniz'de gemilerin karşı karşıya geldiği savaş gemilerinin ve bu konuda Türkiye'nin savaş gemilerinin Fransız savaş gemisini menzile aldığı konusunda bir iddia var ve bu iddia daha önce NATO Savunma Bakanları tarafından da gündeme gelmişti. Pazartesi günü Angela Merkel'i ziyaret eden Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da konuyu gündeme getirdi ve özellikle Almanya'nın bu konuda açık bir tutum almasını istedi ve Merkel de zaten bu görüşmeden sonra hemen konunun NATO tarafından ciddi bir şekilde ele alınması gerektiğini söyledi. Yine Avrupa Birliği dönem başkanlığını alan Almanya bu süre içerisinde Avrupa ülkelerinin Libya konusunda ortak bir tutum almasını istiyor. Daha önce Berlin'de bir konferans, Libya konferansı düzenlenmişti. Burada değişik kararlar alınmıştı ama şu anda bu kararların hiçbirisi hayata geçmedi. Bu nedenle Türkiye ile Almanya arasında, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında önümüzdeki dönem Libya üzerinden yeni bir gerilimin olacağı bugünden görülüyor. Çünkü Avrupa Birliği en azından Libya'da bir istikrarın sağlanması, çatışmaların durması ve oradan Avrupa Birliği'ne Akdeniz üzerinden sığınmacıların gelmemesi için büyük bir gayret sarf ediyor. Tabii ki şunu da söyleyelim. Libya'nın bu hale gelmesinin en büyük sorumlularından birisi de Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle Fransa ve İngiltere 2011 yılında Kaddafi rejimini devirmek adına Libya'yı haftalarca savaş uçaklarıyla bombalamışlardı. Pek çok yeri yerle bir etmişlerdi. Çok sayıda insan ölmüştü ve on binlerce insan da yerinden yurdundan olmuştu. Şimdi Libya'yı kaotik ortamın içerisine sürükleyen ülkeler bir istikrar olsun, bir barış olsun diyorlar. Ama dediğimiz gibi şu anda çok aktörlü bir bölge haline geldi Suriye. Türkiye'de sürece dahil olan yeni aktörlerden birisi ve Akdeniz'de bir etkinlik sürmeye çalışıyor. Özellikle Akdeniz'de çıkan doğal gazın Avrupa'ya ulaşmasını engelleme konusunda Suriye'deki Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yapmış olduğu anlaşma, bütün bunlara bir dayanak yapılıyor. Dolayısıyla Almanya'nın vize seyahatini uyarısını kaldırmaması, turistlerin Türkiye'ye gitmesi önünü açmaması Bütün bu uluslararası denklemle bağlantılı. Yani tek başına Türkiye'deki vaka sayısı yüksek ama burada bununla birlikte aynı şekilde ölüm sayısı az. Ve Türkiye'nin vermiş olduğu teminatlar var tabii ki. Yeter ki turist gelsin, bütün önlemleri biz alırız ama bu düzleme baktığımızda ülkeler arasında değişik gerilimler var ve Avrupa Birliği şu anda Türkiye'nin bölgesel çıkarlar açısından geri adım atma niyetinde değil ve bu pazarlığı da aslında bir bakarsanız uluslararası ilişkiler açısından bu geçerli. Tabii ki devletler arasında çıkarlar olunca her konuyu kendi çıkarları için kullanmak için çaba sarf ediyorlar. Burada tabii ki mağdur olan insanlar var. Libya'da mağdur olanlar var. Türkiye tatile gitmek isteyen ama bütün bu önlemlerden dolayı gidemeyen, tatil edemeyen insanlar var. Çünkü biliyoruz ki Türkiye Alman turistleri için özellikle İtalya ve İspanya'dan sonra en çok tercih edilen üçüncü ülke. Hem ekonomik hem de kültürel bakımdan uygun. Ama bu dediğimiz gibi bütün bu gerilim ve karmaşa içerisinde bu yıl öyle anlaşılıyor ki Alman turistleri Türkiye'ye gidemeyecek. Belki bir sonraki yıl daha uygun, daha uygun şartlarda gitmeye devam edecekler. Ama dediğimiz gibi devletler arasında ise bu konuda pazarlıklar devam edecek. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Programında izleyebilirsiniz. YouTube kanalına abone olabilir ve videolarından anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayınız.